Hatta bazı surelerin birden çok adı var.
Merhaba, Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikte bugün de karşınızdayız efendim. Üçüncü gün. Merhaba, Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikte bugün de karşınızdayız efendim. Üçüncü gününde Ramazan-ı Şerif'in üçüncü cüzden bazı başlıkları öne çıkarıp konuşmaya, anlamaya ve anlatmaya gayret ediyor olacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Zaten programı birlikte yaptığımız için aslında çok hoş geldiniz demek istemiyorum. Program ikimizin, hatta ben size eşlik ediyorum. Ee, siz ağırlıklı olarak sizin ilminizden, bilginizden faydalanıyoruz bu programda. Hocam şimdi Bakara Suresi.
Evet.
Ee, Bakara Suresinin iki yüz elli beşinci ayetinden başlayalım istiyorum konuşmaya. Ayetel Kürsi duası, hepimizin bildiği Ayetel Kürsi. Aslında şu manada çok özel ve önemli.
Hı hı.
Allah-u Teala'nın kendisine anlattığı belki de tek ayet. Yanlışım varsa düzeltin.
Bu detayda.
Bu detayda kendini anlattığı tek ayet. Aynı zamanda kuvvetini ve kudretini bize gösteren bir ayet. Bir de müstakil olarak ismi olan bir ayet ki bunu da çok sık görmüyoruz.
Evet. Evet.
Çok istisnai bir durum Kur'an-ı Kerim özelinde.
Evet. Hı.
Buyurunuz lütfen.
Yani böyle benim öyle arada söylediğim bazı cümleleri iyi e, yakalıyorsun. E, orayı acaba söyleyebilir miyim diye hayal ediyordum.
Hı.
Madem soru soruldu gayet güzel. Tam da benim işim bu şimdi bu.
Tabii lütfen buyurun.
Evet kardeşlerimi ben de e, hayırla selamlıyorum. Bu e, Kur'an-ı Kerim'de surelerin müstakil adları var. yüz on dört surenin. Hatta bazı surelerin birden çok adı var. Hatta bazı iki surenin ortak adı var. Böyle surelerin isimlendirilmesinde e, belli bir e, bilgi birikimine sahibiz. Bazen bilmediğimiz, bazı kardeşlerimizin bilemediği bazı ayetlerin de adı var. Mesela bunlardan biri Bakara suresinin e, yüz elli altıncı ayeti. Buna istirca ayeti derler.
Hı.
İstirca yani dönüşümüzün Rabbimize olacağını ifade ettiğimiz bir musibetle, bir sıkıntıyla karşılaştığımız zaman ya da bir yakınımız vefat ettiğinde çok sık kullandığımız bir cümle. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Ve inna ileyhi raciun.
İşte o Bakara suresi yüz elli altıncı ayettir ve biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz.
Allah'tan geldik ve yalnızca ona döneceğiz. Evet.
Ona istirca ayeti derler. Bakara yüz elli altıncı ayet. Şimdi bu Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti bugün konuşacağız. Ayetel Kürsi Allah'ın egemenliğini, hükümranlığını ortaya koyan ayet anlamındadır.
Mesela Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetine deyn veya müdayene ayeti denir. Bunun özel adı vardır. Mesela Tevbe suresinin beşinci ayetine seyf yani kılıç ayeti, yani savaş açanlara karşı savaş.
Hocam ne kadar uzunmuş ya iki yüz seksen ikinci ayet.
Tabii tam bir sayfadır.
Evet.
Komple bir sayfa.
O bir dua yani müstakil.
Müstakil bir o borçlanma hukukuyla alakalı bir programda e, inşallah e, değineceğiz ona. Bu deyn kadınla alakalı konuşma yapacağımız programda kadının şahitliği konusu o ayette geçiyor mesela.
Hı hı hı.
O borçlanmayla alışverişlerde kadınların da şahit tutulmasıyla alakalı uzun bir ayeti kerime. Ona deyn veya müdayene ayeti e, denilir. Mesela işte Tevbe suresi beşinci ayete seyf ayeti, kılıç ayeti denilir. Mesela Yunus suresinin e, kaçıncı ayeti? elli yedinci ayetine şifa ayeti denilir. Mesela Nur suresinin otuz beşinci ayetine Nur ayeti denilir. E, böyle bir takım ayetlerin özel isimleri vardır. Bu özel isimlerle anılan ayetlerden bir tanesi de bu. Nisa suresinin yüz yetmiş altıncı ayetine Kelale ayeti denilir. Ee, bir çırpıda aklıma gelenler bunlar. İşte bu özel isimle anılan ayetlerden biri de Ayetel Kürsi'dir.
Ayet.
Rabbimizin hükümranlık alanını bize e, öğreten ayet-i kerime. Biz Rabbimizi o nasıl tanıtıyorsa öyle tanımak mecburiyetindeyiz. Allah'ın kendi zatıyla alakalı demediği bir şeyi o demiş gibi e, sunmaya çalışmak Allah'a iftiradır. Bunu biz yapamayız. Kimse yapmamalıdır. Şunu da ifade edeyim. Söyleyeceğimiz özellikler Yüce Allah'ın herhangi bir şeye kesinlikle benzetilmemesini de gerekli kılan ifadelerdir. Şura suresinin on birinci ayeti son derece önemlidir. kırk ikinci surenin on birinci ayeti. Orada Allahu Teala der ki leyse kemislihi şeyun. Allah'ın benzeri gibi bile hiçbir şey olamaz yani. Yani anlatacağımız şeylerden haşa Allah'ı böyle zihninde belli bir şekle kimse dönüştürmeye gayret etmesin. Araplar şöyle derler. Allah'ın zatıyla ilgili ma hatara bibalik fallahu gayru zalik. Allah'ın zatıyla ilgili aklınıza her ne geliyorsa bilin ki Allah onun dışındadır yani. Allah'ı hiçbir şeye, hiçbir şeyi de Allah'a benzetmemek gerekiyor. Rabbimiz kendisini nasıl tanıtıyorsa öyle tanıyacağız. Allahu Teala'nın kendisini tanıttığı çok güzel başka ayetler de var. Kısaca onlara e, numaralarını bildirerek değineyim. Mesela Ali İmran suresinin yirmi altı yirmi yedinci ayetleri Rabbimizin hükümranlık alanını çok muhteşem bir şekilde ortaya koyar. İki ayettir o. Ali İmran suresi yirmi altı yirmi yedi. İhlas suresi Rabbimizi altı özelliğiyle ortaya koyar ama dört ayettir. İşte En'am suresinin yüz, yüz, yüz birinci ayetleri var. Başka ayetler de var. Rabbimizin kendisini tanıttığı. Ama biz onların içerisinden Bakara iki yüz elli beşinci ayette bakalım ne diyor. Bu ayeti konuşalım istememin sebebi, herkes bu ayeti biliyor aslında. Çünkü namazların sonunda e, insanlar tek başına kılıyorlarsa da, işte cemaatle kılıyorlarsa da farz namazlar bitirildikten sonra bu ayet e, hangi namazın anlamıyla mütenasip olacak şekilde bu ayeti insanlar ezberden okurlar. Biz de onların o ezberden okudukları ayette aslında ne demek istendiğini onlarla paylaşalım. Bilerek bir ibadet e, yürütülsün diye. Şöyle başlıyor ayet-i kerime, Estağfirullah. Allahu la ilahe illahu. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayan tek kudrettir. Allah beraberinde başka ilah olmayan tek kudrettir. El hayyu, Allahu Teala daima diridir. Allahu Teala diridir. Çünkü şöyle bir ayet-i kerime var. Ee, nerede geçiyor kardeşlerime hemen söyleyeceğim. Furkan suresinin elli sekizinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki peygamberimize ve tevekkel alel hayyillezî la yemutu. Asla ölmeyecek olan gerçek diriye, yani Allah'a tevekkül et, Allah'a güven. İşte Allah'ın gerçek diri oluşu, asla ölmeyecek oluşu onun el hayyu sıfatıyla bize bildirilir. Bu ifade el hayyul kayyum, Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum. Bu iki cümle iki müstakil ayet olarak Ali İmran suresinin ikinci ve üçüncü ayetinde de geçer. Ona da hani üçüncü cüzde olmamız itibariyle ufak bir gönderme yapmış olayım. El kayyum, kayyum hayatı elinde tutan, hayatı ayakta tutan odur. Hani kayyım atama derler ya, yani bir şey eğer kendi düzeni içerisinde arzu edilen düzeyde yürümüyorsa ona kayyım atanılır. O buradan geliyor işte. El kayyum, Allah hayatı elinde tutan, hayatın devamını sağlayan yegane kudrettir. Sonra diyor ki Rabbimiz üçüncü cümlede La te'huzuhu sinetun ve la nevmun. Allah öyle bir kudrettir ki kendisini ne uyuklama tutar ne uyku. Yani böyle yorul, yorgun olunca insanın bazen gözleri düşer, ona uyuklama, yarı uyku yarı uyanıklılık hali deniyor. E, sine kelimesiyle karşılanır o. Allah için ne uyuklama söz konusudur ne de uyku söz konusudur. Niye? Başka ayetlerde diyor ki o yorulmaz ki dinlensin. Yani dinlenmek bir yorulmanın sonucu yaşanan bir biyolojik özelliktir. Rabbimizin böyle bir özelliği yoktur.
Canlılara has bir biyolojik sistemin gerekliliği.
Evet. Yorulma ve dinlenme Rabbimizin böyle bir şeye asla ihtiyacı yoktur. Bu, bu anlamda işte şeyde başka surelerde, Fatır suresinde, Hicr suresinde bilgiler var. Lehu ma fis semavati ve ma fil ardı. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi sadece Allah'a aittir. Bu şu demektir. Allah'la beraber başka bir ilah yoktur. Yani gerçek diri olan odur. Geri kalan her şey yok olmaya mahkumdur. Hayatı elinde tutan odur. Uykulama ve uyku tutmayan yegane kudret odur. Bu özelliklere sahip olduğu için göklerde ve yerde ne varsa hepsi sona, sadece ona aittir. Başka bir mahlukun böyle özellikleri olamaz. Başka bir mahlukun böyle özellikleri olamayacağı için göklerin ve yerin hükümranlığı sadece Allah'a aittir. Ne kadar mahluk varsa hepsinin haliki yani yaratıcısı Allahu Teala'dır. Sonra beşinci cümlede daha sonraki programlarda değineceğiz. Şefaatle alakalı bir cümle var. Niye bu cüm-, bu ayetin içinde o cümle var? Çünkü Kur'an'ın indirildiği hem Mekke döneminde hem bu surenin de indirildiği Medine döneminde böyle yanlış bir şefaat algısı var. O yanlış şefaat algısının ötesinde e, Allahu Teala bu şefaat algısını düzeltmeye dayalı olarak şefaate dair özel bir bilgi veriyor. Diyor ki men zellezi yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan onun katında kim şefaat edebilirmiş ki? Yani putlardan şefaat bekleyenler, başka varlıklardan şefaat bekleyenler bu beklentilerinin yersiz olduğunu bilsinler. Şefaatin sadece ve sadece Allah'ın iznine tabi olduğu bilincini insanlara kazandırmak istiyor surenin bu, bu ayetin beşinci cümlesinde. Sonra ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum altıncı cümlede diyor ki Rabbimiz insanların önlerinde arkalarında görünür görünmez yap, yaptıkları veya yapmadıkları, düşündükleri ya da eyleme koydukları ne varsa hepsini bütün detayına varıncaya kadar Allah bilir. Hiç kimse Allah'tan hiçbir şeyi gizleyemez. Hiç kimse Allah'a sürpriz yapamaz. Dolayısıyla Allahu Teala her bilginin mutlak sahibidir, mutlak hükümranıdır.
Yedinci cümlede diyor ki ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa. Bu da çok kıymetli bir cümle. Hı hı. Diyor ki Rabbimiz Allah'ın bildirmeyi dilediklerinin dışında hiç kimse onun bilgisini kuşatamaz. Yani, yani Allah madem öyle biliyordu niye böyle yaptı filan gibi soruları sormamak gerekiyor. Şunun için biz Allah'ın neyi bildiğini bilmiyoruz. Biz Allah ne kadar bildirdiyse o kadar biliyoruz. O kadar bildiğimiz için bizim bilgimiz Rabbimizin zatını, sıfatlarını, kuvvetini, kudretini kuşatabilecek bir düzeyde değildir.
Ama şimdi bu, bunu konuşacağız. Mesele oraya çekmek istemiyorum. İlerleyen bölümlerden birinde konuşacağız ama bu bildirmek bütün insanlığa kendisiyle ilgili, e, ilahi nizamla ilgili, cennetle, cehennemle, gaybla ilgili bildirdikleri. Yani işte size bildirdi de bildirmek istedi, bana bildirmedi değil.
Değil.
Değil mi? O, çünkü o başka bir konuyu açıyor o zaman.
Tabii, tabii. Tabii.
Allah bana bildirmemiş, ne yapayım ben Mehmet Okuyan'a bildirmiş. O işte böyle bir adam, ben de günahkarıma gidebilir yorum olarak.
Tabii o herkes günahkar. O iyi oldu o katkı. Yani burada sözü edilen şey Allah hakkında Allah'ın peygamberlerine bildirdiği bilgileri biz bilebiliriz ya da peygamberleri ve melekleri dahil hiç kimseye bildirmediği şeyi biz kendi çabamızla Allah hakkında herhangi bir bilgiye konu edinemeyiz.
Yoksa şey konuşacağız yani hidayetin Allah'tan oluşu meselesinde ve oradaki hani çarpıtmaları, yanlış anlaşılabilir durumları da konuşuyor olacağız ilerleyen bölümlerde inşallah.
Evet. İnşallah. İnşallah. Ee, biz onun için Allah'ın bilgisine göre değil, bildirmesine göre yaşarız. Çünkü bizim bilgimiz onun bilgisini hiçbir şekilde onun dilediği kısmının dışında hiç kimse onun bilgisini kuşatamaz. Buradaki cümlelerden biri odur. Bir sonraki cümlede diyor ki Vesi'a kürsiyuhu es-semavati vel ard. Onun kürsisi, bu ayet adını da bu kelimeden alıyor. Kürsiyuhu, bu kürsi kelimesini alıyor. Onun egemenliğini, e, onun egemenliği, onun hükümranlığı e, genişlemesine bütün gökleri ve yeri kuşatmıştır. Vesi'a, vus'at, genişlik anlamında kuşatıcılık demektir. Onun egemenliği, onun hükümranlığı, onun etkinliği gökleri ve yeri, yani ne varsa her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Hiçbir şey onun bilgisi, onun egemenliği, onun yaratıcılığının ötesinde herhangi bir varlığın konusu olamaz. Onları yaratmak da onun işidir. Onları idare etmek de onun işidir. Bu egemenlik, hükümranlık alanına Allah hiç kimseyi bulaştırmıyor. Hiç kimseyi o anlamda o alana ortak kılmıyor. Bir sonraki cümlede diyor ki ve la yeuduhu hifzuhuma. O gökleri de yeri de, yani yaratmış olduğu ne kadar mahluk varsa onları korumak da, yani burada korumak aynı zamanda işletmek, zarar görmemesini sağlamak anlamında Allahu Teala'nın bu sistemin işletilmesinde herhangi bir şey onu yormaz. Ve la yeuduhu demek. Allah'a zor gelecek hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey onun yaratmasında da, idare etmesinde de, korumasında da ona zor gelmez. Ve huve Allah el aliyyü gerçek anlamda ve yüce olandır. El kebir, el azimu gerçek anlamda büyük olan, ulu olan Allah'tır diye bu Ayet-el Kürsi dediğimiz iki yüz elli beşinci ayetle alakalı böyle bir genel değerlendirme, genel bir tanıtım yapmış olalım.
Hocam şimdi yine ben Bakara Suresinin iki yüz elli altıncı ayetinden devam etmek istiyorum. Dinde zorlama yoktur ayeti.
Evet.
Bu ayetle ilgili böyle bazı yine böyle yorum karmaşaları olabiliyor. Burada zaten altın çizilmek istenilen e, dinde zorlama yok, siz anlatacaksınız ama dinin kaidelerinin yerine getirilme zorunluluğu yok anlamı çıkartmamamız gerekiyor bundan galiba.
Evet. Aynen öyle. Ee, çok kıymetli bir katkı. Şimdi dinde zorlama yoktur. Ee, iki tane problem var burada. Problemlerin biri şu. Bazı çevreler diyorlar ki e, dinde zorlama yoktur. Ama dine girdikten sonra zorlama yapabilirsin diyor bir kısmı. Hmm. Bir kısmı öyle anlıyor. Öbür kısmı diyor ki yani dine e, dine girmede de zorlama yok. Dinin içinde de hiçbir zorunluluk yok. Kardeşim bu ikisi de yanlış. Dine girmede zorlama yoktur. Doğrudur. Dinin içinde Allah'ın bir takım buyrukları var. Allah'ın buyruklarının, yani dinin içinde bir takım zorunlulukların bulunduğunu hiç kimse inkar etmemelidir. Namaz kılmak, oruç tutmak, yani rutin bildiğimiz ibadetleri yapmak, belli haramlardan elbet kesin surette kaçınmaya çalışmak Allah'ın buyruklarıdır. Yani bunlar zorunluluklardır. Bu zorunlulukları yerine getirirseniz Allah'ın dediğini yapmış olmanın ve ödülüne layık olmanın huzurunu yaşarsınız. Yasaklarından da o niyetle kaçınırsınız. Dinde zorlama yoktur'u sadece dine girmede zorlama yoktur. Sonra dinin içinde de hiçbir zorunluluk yoktur diye anlamak yanlıştır. Dine girmede zorlama yoktur ama dinin içinde zorlamalar yapılabilir anlayışı da yanlıştır. İkisi de yanlıştır. Bu ayette mutlaka hatırlatmak istediğim bir anlam boyutu daha var. O ayetin e, anlam katmak istediğim anlam boyutu, İkrah diye bir kelime kullanıyor burada. La ikrahe fiddini. İkrah. İkrah zorlama anlamına geliyor, doğrudur da. Bunun bir anlamı daha var. İkrah aslında çirkin göstermek demektir.
Tiksindirici, nefret ettirici.
Ha, evet. Din de böyle, yani din buysa ben buna girmem dedirtmeyeceksiniz. Yani insanları nefret ettirecek, yani içlerini dışlarına çıkartacak, varsa güzel bir niyet onu törpüleyecek, Allah adına Allah'ın nezih dinini çirkin gösterecek, kerih gösterecek bir tavırın içerisine girmemek lazım. Çünkü Mümtehine suresinde bir ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki beşinci ayette Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Ya Rabbi bizi kafirler için bir fitne sebebi kılma. Yani bizim yaptığımız yanlışlıklara bakarak kafir olan daha kafir olmaya devam etmesin. Biz insanların dinden çıkmasına sebep olmayalım. Biz insanların dinden nefret etmesine sebep olmayalım. Biz dinde bir tiksindirici görüntü ortaya koymayalım. Hem Mümtehine suresinin beşinci ayetinde hem e, Yunus suresinin seksen beşinci ayetinde bu meselenin böyle bir boyutu vardır. Bakara suresinin iki yüz elli altıncı ayetini konuşurken meseleyi sadece zorlama veya zorunluluklar üzerinden değil, tiksindiricilik, nefret ettiricilik, uzaklaştırıcılık, öfkelendiricilik gibi görüntülerin de aslında dinde olmadığını, Allah'ın böyle şeyler e, emir buyurmadığını e, söylemlerimizle, duruşumuzla ve eylemlerimizle ortaya koymak mecburiyetindeyiz.
Şimdi yine üçüncü cüzdeyiz. Bu kez Ali İmran suresine geçtim. on dokuzuncu ayette. Aynı zamanda aynı surenin seksen beşinci ayetinde de aynı mesaj var.
Evet.
Ee, tek dinin, Allah'ın dininin İslam olduğu.
Hı.
Bunu açalım. Okuyayım mı ayetlerin sizin meallerinizi?
İyi olur. İkisi de yani yirminci on dokuzuncu ayetteki bir cümleyi yirmi, seksen beşinci ayetteki tamamını okuyalım.
Tamam. on dokuzuncu ayetteki şüphesiz ki Allah katında din İslam'dır.
Ha, İnne dine indellahil İslam Cuma hutbelerinde de tekrarlanan cümledir.
seksen beşte de kim İslam'dan başka bir, bir din ararsa bilsin ki bu kendisinden asla kabul edilmeyecektir ve ahirette o kaybedenlerden olacaktır.
Bu kıymetli iki ayeti kerimeyi doğru anlamak gerekiyor. Şunun için.
Allah katında din İslam'dır ifadesi şöyle zannediliyor.
Bir sürü din gelmiş de artık sonuncu din İslam ve Allah da artık onu sayıyor.
Heh.
Öbürlerini saymıyor gibi.
He, öyle bir şey yok ya.
<laughs> Evet, öyle anlaşılıyor.
Gerçek, öyle anlaşılıyor. Bu yanlış bir şey yani.
Ben de genel o anlaşan, anlaşılanlarından bir tanesi olduğum için hani öyle
Öyle anlayanlardan biri miydin?
idim.
Tamam, artık öyle değilsindir.
İdim diyeyim. Tamam.
Ee, Allah katında din İslam'dır ifadesi ve kim İslam'dan başka bir din arayışına girerse bu ondan kabul edilmeyecektir. O ahirette kaybedenlerden olacaktır ifadesi sadece Hazreti Muhammed ve onun ümmetiyle alakalı değildir. Allah katında Hazreti Adem döneminde de din İslam'dı. Hazreti Nuh'ta da, Hazreti İbrahim'de de, Hazreti Musa'da da, Hazreti İsa'da da e, Kur'an-ı Kerim'de çok çeşitli ayet-i kerimelerde e, İslam inanışının insanlık kadar eski olduğunu ve bütün peygamberlerin aynı dini, aynı esasları insanlığa ilettiğini pek çok ayet-i kerimeden biliyoruz. Zaman zaman o konulara ilerleyen programlarda mutlaka temas edeceğimizi kardeşlerimize belirteyim. Şimdilik şu kadarını söyleyeyim. E, Fussilet suresinin otuz üçüncü ayetinde, e, Hac suresinin yetmiş sekizinci ayetinde, yine e, bugünkü cüzümüzün içerisinde yer aldığı için söyleyeyim. Ali İmran suresinin e, elli ikinci ayetinde, Maide suresinin yüz on birinci ayeti olacak yanlış hatırlamazsam. Evet, yüz on birinci ayetinde, hatta Şura suresinin on üçüncü ayetinde, dahası Fussilet suresinin kırk ikinci ayetinde, Nahil suresinin yüz on sekizinci ayetinde, hepsini e, böyle e, toparlayarak kardeşlerime hatırlatmak istiyorum.
on altıncı soru.
Bu ayetlere bakılırsa Allahu Teala'nın bütün peygamberlere aynı tevhid ilkelerini din olarak belirlediğini ve bu tevhidden ayrılmama yükümlülüğünün bütün peygamberlerin ümmetlerine ilettiği mesajlar arasında yer aldığını belirtmiş olayım.
Mesela Nahl yüz on sekiz demiştiniz değil mi hocam?
Evet.
Sana daha önce anlattıklarımızı Yahudi olanlara da haram kılmıştık.
Ha, yani bu şimdi sadece sana haram değil, bu daha önce de haramdı. İstersen Şura, yani kırk ikinci surenin on üçüncü ayetine bakalım.
Tamam.
Çok e, nefis bir ifade var.
Hemen açtım.
E, diyor ki
Dini ayakta tutan ve onda ayrıla, dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye Nuh'a tavsiye ettiğini, sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi, Allah size de din yasa kıldı.
ha, ya ha, ha.
Yani din yasa kıldı.
Din. Evet, yani onlara neyi din olarak belirlediyse size de belirlenen budur.
Nuh'a, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya.
Evet, hepsine Allah aynı gerçekleri din olarak belirlemiş. O gerçekler, yani hepinize Müslüman adını vermişti diyor Hac suresi yetmiş sekizinci ayette. Dolayısıyla Müslümanlık evrensel anlamda tek Allah inancına sahip olup Allah'ın emir ve yasaklarına teslimiyet gösteren herkesin ortak adıdır. Dolayısıyla Allah Hazreti Muhammed'den sonra İslam'ı, ondan önce başka bir dini, ondan önce bambaşka bir dini değil. Bu Yahudilik, Hristiyanlık filan insanların e, isimlendirmelerindeki farklılıktan kaynaklı isimlerdir. Yoksa Hazreti İsa da Allah'ı tevhid dairesinde anlatmıştır. Hazreti Musa da, Hazreti İbrahim de, Hazreti Nuh da, Hazreti Adem de bütün peygamberlerin tebliğ ettiği dinin, dini öğretilerin ortak adı İslam'dır. Çünkü Allah katında din İslam'dır. İslam'dan başka hiçbir arayış Allah katında herhangi bir kabule layık kılınmayacak.
Ama işte İslam üzerine olunca da Allah'ı sevmenin, işte Yüce Allah'ı sevmenin ve kurtuluş ermenin formülleri de aranıyor.
Evet.
Ve Allah-u Teala da bunun kurallarını ve kaidelerini Kur'an-ı Kerim'in birçok noktasında veriyor. Şimdi biz bugün üçüncü cüzü konuşuyoruz.
Evet.
Üçüncü gündeyiz ve üçüncü cüz içerisinde de böyle bir formülün olduğu bir ayet-i kerime var. O da Ali İmran Suresinin otuz birinci ayeti.
Evet.
Onunla e, noktayı koyalım.
Okuyalım, okuyalım, okuyalım.
Ha, okuyayım mı? Tamam. De ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve sizin için günahlarınızı bağışlasın.
Heh. Hı.
Allah çok bağışlayandır, çok merhametlidir.
Şimdi bu ayet burada dururken, yani Ali İmran suresi otuz birinci ayet burada dururken, bir insan ayetleri okurken onun peygamberle alakalı en ufak bir sorunu olamaz. Hazreti Peygamberle en küçük de olsa sorunu olan insanın Kur'an diye bir davası olamaz. Allahu Teala kendisini sevmenin görüntüsünü peygamberimize tabi olmak diye belirliyor. Eğer biz peygamberimize tabi olursak Allah'ın sevgisini kazanacağımızı ve nihayetinde günahlarımızın bağışlanacağı müjdesini de bu ayetten alıyoruz. Tekraren bir daha özellikle altını çizerek ifade ediyorum. Bir Müslümanın eğer Hazreti Peygamberle ilgili en ufak bir tereddüdü varsa onun Kur'an diye bir davası olamaz. Peygambersiz din algısı dinsizlikten başka bir şey değildir. O itibarla bizim Kur'an dediğimiz her yerde otomatik olarak Hazreti Peygamber de vardır. Çünkü peygambere itaatin Allah'a itaat olduğunu biz Kur'an'dan öğrendik.
Allah'ı sevmenin peygamberimize tabi olmayla gerçekleşeceğini ve Allah'ın sevgisinin de bunun peşinden geleceğini Ali İmran Suresi üçüncü cüzün konusu olması itibariyle Ali İmran Suresi otuz birinci ayette Rabbimiz bize hatırlatıyor.
E, mutlaka da vurgulayalım e, gerekiyordu bu cüzü konuşurken.
İşte.
Buyurun hocam.
Evet, bir de o ayetin sonunda bir cümle daha var. Çok güzel bir cümle.
Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir.
Evet. Demek ki bağışlanma istiyorsanız, merhamet istiyorsanız, yani sadece sevgiden değil. Bu arada bazı kabahatleriniz de olacaktır. Bu kabahatlerin silinmesi için de Allah'ın size olan bağışlamasını, rahmetini peygambere tabi olmak ile bütünleştirmek lazım geldiğini beyan ediyor.
Pekala hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Efendim sizlere de çok teşekkür ederiz. Biz nereden yapıyoruz bu çekimi? Bunu da programı noktalamadan e, paylaşmak isterim. Ara ara detaylar da görüyorsunuz. Biz İstanbul'un kalbinde fethin sembolü olan Eyüp Sultan'dayız. İstanbul'un en kadim, e, en sembolik semtlerinden birindeyiz. Eyüp Sultan'ın Pierre Loti Tepesi'ndeyiz efendim. Buradan da o kadar güzel görüntüler var ki e, günün değişik saatlerinde o görüntüleri sizler için çekip programımız içerisine aktarıyoruz. Bazen bir e, gün batımını paylaşıyoruz sizlerle. Bazen akşam saatlerini, bazen de günün ilk ışıklarıyla birlikte bu güzel semtimizden özel detaylar paylaşıyoruz sizlerle birlikte. Bu vesileyle yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma da teşekkür edeyim. Çok hummalı bir hazırlık ve çalışmanın ürünü tabii ki bu güzel görüntüler. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Yarın yine aynı saatte T V yüz ekranlarında buluşalım. T V yüz ekranlarından Kur'an'ın Yolunda programından